Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Anthony A J Joshua ile ilgili bir haber paylaşmak istedim. E, hatta bazı e, Joshua hayranı arkadaşlar hani Joshua ile ilgili çok sık haber paylaşmıyorsun diye yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar, Joshua çok profesyonelleşti. Yani Joshua e, sürekli kameralar karşısında değil artık. E, ve ekibinden de zaten e, sürekli bilgiler dışarıya çıkmıyor. E, özellikle bu bir Haziran'da Andy Ruiz Junior'a yenildikten sonra Anthony Joshua gerçekten tamamen profesyonel bir şekilde e, hareket ediyor. Çok e, göz önünde olan birisi değil. Onu söyleyeyim. Tabii ki sakatlanmasıyla ilgili dün bir haber gündeme düştü. E, dün e, Black Lives Matter diye bir e, protesto yapıldı İngiltere'de. O protestoya koltuk değnekleriyle katıldı. Hatta işte şarjlı bir taşıyıcısı var. E, onunla birlikte geldi. E, ve kendisi sakatlanmasıyla ilgili bir açıklamada bulundu değerli arkadaşlar. Ben bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Yapmış olduğu açıklamada Anthony Joshua e, ormanlık bir alanda koşu yaparken dizini incittiğini söyledi ama hızlı bir şekilde iyileşmesi için de çok ısrarcıyım dedi e, yaptığı açıklamada. E, ve bu arada tabii ki e, benim sakatlanmamla ilgili bana destek olan herkese dedi, e, saygı duyuyorum dedi. Yaptığı açıklamada işte dizini incitmiş ve doktor iki hafta veya üç hafta üzerine basmamasını söylemiş. E, tabii ki hala idman yapıyorum, aktifim, hala yumruk atıyorum ama işte iki hafta bir e, dinlenme süreci var. Daha sonra da tekrardan idmanlarına başlayacağını ifade etti. Bu arada Anthony Joshua çok eleştirildi. E, maske takmadığı için, sosyal e, mesafesini e, korumadığı için bununla ilgili de açıklama yaptı. Dedi ki, ne demiş? Ha, insanlar demiş hani plajlara, hani bu eleştiriyi yapan insanlar işte plajlara gidip bir birlikte olan insanlar gibi, işte birlikte piknik yapan insanlar gibi umarım aynı enerjiye sahip olur demiş. Bu şekilde bir açıklama yaptı. Çünkü Anthony Joshua maske takmıyor diye de çok eleştirildi değerli arkadaşlar. Şimdi ben şunu ifade etmek istiyorum. Tabii Mike Coppinger'dan gelen haberlere göre arkadaşlar bu çapraz bağlar, bağ dokuları, hani ben o tıbbi terimleri pek Türkçe'ye çeviremiyorum. Zaten tıp teri, terimlerini, kelimelerini Türkçe'de konuşamıyorum. Bayağı zor benim için. Mike Coppinger'dan gelen bilgi böyle çapraz bağ dokularında bir problemin oluştuğunu ve bu bağ dokularının da işte insanın kuyruk sokumundan topuğuna kadar gittiğinden bahsediyor. Hani önemli de olabilir.
Hızlı bir şekilde iyileşme süreci de olabilir ama detayını bilmiyoruz. Yani Anthony Joshua'nın ekibinden bununla ilgili net bir açıklama yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendi yorumumu katmak istiyorum. Kendi yorumumu katarken her zaman söylediğim gibi ben bu üç büyükle ilgili haber yaptığım zaman arkadaşlar biraz fazla hani geriliyorum. Yani sizleri e, incitmemek için, yani kimseyi üzmek istemiyorum. E, ama arkadaşlar karşıt görüşleri dinlemeden başarıya ulaşamayız. Yani bir dinlememiz gerekiyor. E, Anthony Joshua'nın sakatlanmasıyla ilgili yani çok e, şüpheci açıklamalar var değerli arkadaşlar. Tabii ki Anthony Joshua uzun boylu büyük bir boksör. Tabii ki her insan sakatlanabilir. Biz Anthony Joshua'nın daha önce bu zamana kadar tabii ki hiç e, fiziki olaraktan sakatlandığını e, duymadık, işitmedik. İlk defa böyle bir sakatlık geçiriyor. Tabii bu dizinden deniliyor. Bazı haberlerde bacaktan deniliyor. Böyle bir açıklamalar var. Şimdi arkadaşlar, hani bizim Türkiye'de bir laf vardır. Şeytanın avukatlığını yapayım diye bir açıklama, bir terim var böyle. Ben de onun gibi bir şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşması e, üzerinde çalışılıyor. Yani bu maçı yapmak istiyorlar. Ve Deontay Wilder bir paradan bahsetti bildiğiniz gibi. on milyon dolar alır, e, kenara çekilirim. Daha sonra da dedi Tyson Fury ve Anthony Joshua maçını kazananla maç e, yapma şartını eklemişti. E, dolayısıyla Kubrat Pulev'e de bir para ödenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yani benim aklıma hemen şu geldi dün, e, o sizinle mesajı paylaştıktan sonra muhtemelen bu şekilde bir e, taktik olabilir. Bakın onu söyleyeyim, yani bunu bir hakaret anlamında algılamayın lütfen. Yani ben sadece e, düşünüyorum. Yani e, Kubrat Pulev'i devreden çıkartmak için böyle bir e, taktik düşünülebilir. Çünkü Kubrat Pulev de Deontay Wilder'a yakın bir miktardan bahsetmişti. Ben bunu sizlerle paylaşmıştım. Tabii ki e, uzun bir süredir zaten korona salgınından dolayı tüm dünyada sadece boks değil bütün organizasyonlar durmuş vaziyette. Hani bu belki de bir bahane olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Anthony Joshua son günlerde özellikle bir Haziran'dan sonra gerçekten çok profesyonelce e, hareket ediyor. Ekibi keza aynı şekilde e, dışarıya kesinlikle sır, hiçbir bilgi verilmiyor arkadaşlar. Tabii şimdi e, Kubrat Pulev daha önce yine Anthony Joshua ile ünvan maçına çıkması gerekti ve sakatlandığını söylemişti. Şimdi de Anthony Joshua da böyle bir sakatlık söz konusu oldu. Tabii ki bu sakatlanma Kubrat Pulev'e başka bir vizyon, başka bir motivasyon katacaktır arkadaşlar. Tabii bir de hani e, şunu ifade etmek istiyorum ben. E, Yani maçın tarihiyle ilgili net tarihler henüz daha verilmedi arkadaşlar. Yani benim de artık yani tarihlerde hangi maç ne zamandı e, gibi ben de artık karıştırmaya başladım. E, net tarihler belli değil henüz. Şimdi e, yapılan açıklamalar da biraz enteresan. Mesela Anthony Joshua kendi ağzından iki hafta üç hafta demiş. Hani iki haftada ben iyileşeceğim demiş. Eddie Hearn'den gelen açıklamalar dört hafta altı hafta arasındaydı. Zaten haberlere de bu şekilde ilk çıktığında dört hafta ve altı hafta gibi süreler verildi. Arkadaşlar şimdi dört hafta altı hafta e, bir buçuk ay yapar. E, zaten Anthony Joshua gibi birisinin bu maça, yani böyle önemli bir maça hazırlanması için en az sekiz hafta on hafta, hatta on hafta e, idman yapması gerekir. Kampa girmesi gerekir. Dolayısıyla da arkadaşlar bir on altı hafta yapar. on altı haftada dört ay yapar. Biz şu anda zaten Haziran ayındayız. onuncu ay gelecek. E, ve bütün dünyanın konuştuğu konu şu anda şu şudur. Yani acaba Anthony Joshua Kubrat Pulev'le ünvan maçına çıkabilecek mi? Acaba bu durum ünvan maçını riske atabilecek mi? Şimdi ben daha önce de yapmış olduğum açıklamalarda hep şunu ifade ettim arkadaşlar. I B F en disiplinli, en sıkıntılı organizasyonlardan, organizasyonun tepesindekidir. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla çok katıdır. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, tabii ki sakatlanabilir. Yani insanın başına her şey gelebilir ama e, ben bu olayı biraz farklı düşünüyorum. E, dolayısıyla böyle bir e, mazeretle Kubrat Pulev meselesini çıkartacaklar. Kemer boşa çıkabilir. E, Kubrat Pulev de boşta kemerle başka bir contender'la karşı karşıya gelebilir. Dolayısıyla da Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşmalarının ben bir zeminidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yapılan e, yani Anthony Joshua'nın sakatlanmasıyla ilgili durumu bu şekilde düşünüyorum. Hani bununla ilgili bir haber okumadım. E, tamamen e, yapılan açıklamaları e, yorumlayaraktan, bir de önceden gelen açıklamalar var bu zamana kadar e, Tyson Fury, e, Anthony Joshua maçı ile ilgili. Hani böyle bir sebep olmuş olabilir. Tabii ki e, Deontay Wilder faktörü var. Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin bu yıl sonuna doğru maç yapacağı var. Bu maçta yani bir Bahreyn konuşuluyor. Daha sonra Avustralya konuşuluyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani sürekli bilgiler yenileniyor. Artık biz de bu gelen bilgileri artık e, hani yetiştiremez olduk. Sürekli tarihler, yerler değişiyor. Dolayısıyla benim aklıma böyle bir durum geldi. Tabii Anthony Joshua şu an moralmen çok iyi. E, iki haftaya kadar iyileşeceğinden bahsediyor. Kendi yapmış olduğu açıklamalar bu şekilde. E, ama dediğim gibi dünya genelinde genellikle böyle bir şüpheci bir e, yaklaşım var Anthony Joshua'nın sakatlanması ile ilgili. Bildiğiniz gibi Tyson Fury de Deontay Wilder'la e, rövanş maçına çıkmadan önce e, bir maça gitmişti ve e, topallıyor, topallıyordu hatırlıyorsanız. E, Ve bu da Tyson Fury'nin maçtan önce işte kendisine bir mazeret yaratıyor gibi açıklamalara yol açmıştı. Dünyada yapılan açıklamalar, haberler bu yöndeydi arkadaşlar. Tabii ki bildiğiniz gibi boksörler genellikle mazeret veriyorlar. İşte maça çıkmadan önce sakatlanmıştım, ondan dolayı bu şekilde e, yenildim gibi açıklamalar var. Yani biz sadece eleştiriyoruz arkadaşlar. Ben e, şahsi fikrimi söyledim. E, bu durum bana göre e, Anthony Joshua ile Tyson Fury maçının e, ben alameti olaraktan görüyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde Kubrat Pulev'i aradan çıkartacaklar. Hani Kubrat Pulev'e de bir dünya para ödemek yerine e, kemeri boşa çıkartır. Daha sonra tekrardan kemerini alabilir. Çünkü Anthony Joshua hala daha çok genç. Benim açıklamalarım bu yönde değerli arkadaşlar. Tabii sizler ne düşünürsünüz? Bunları da sizlerin yorumlarında göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.